Şu. Aracımızın paslı kısımlarını fark etmemizin sebebi bu. Şuradaki koltuk düzenleyicisi. Şunu takarken şuraları indirdik ve koltuklarının paslı olduğunu gördük. Tabi biz bu gördüğümüz kısımlar ilk baştaki kısımlar. Kendi bayilerindeki satılan sıfır araçlar ve maalesef başka insanların araçlarını da bu şekilde pas var. Burada var, burada var, oralarda var. Arkalara ufak bir işlem yaptırdım çünkü arkada çocuklarımız oturuyor. Buraların paslı olması demek bir çarpışma durumunda emniyet kemerleri ve hava yastıklarının ya açılmaması ya da yanlış açılması, emniyet kemerlerinin düzgün koruyamaması anlamına geliyor. Aracımızı 2023 yılının Ocak ayında aldık. Aracımızın koltuklarına koltuk düzenleyici takarken çocuğumuz için koltuk başlıklarındaki ilk başta paslanmaları fark ettik. Akabinde aracın markasının Türkiye distribütörüyle iletişime geçtik. Türkiye distribütörü bizi servislerine davet etti. Servislerine gittiğimizde servis bunun ciddi boyutlu olduğunu, tüm koltuklarda bulunduğunu ve bu paslanmaların derinlere gittiğini bize anlattı ve dedi ki hani tamirat mümkün gözükmüyor. 4 koltuk yenisini isteyeceğiz. Ancak 4 koltuk gelenlerde paslı olabilir dedi. Biz de bu durum böyle olunca distribütörle bir daha konuştuk. Distribütörün bize teklifi şu oldu. Evet, tamirat mümkün gözükmüyor. Evet, bu bir üretici hatası. Evet, aracının sıfır garantisi var. Çünkü aracın 3 yıl ve 100.000 kilometre sıfır araçlarda paslanmazlık garantisi var bu markanın. Ancak bir şey yapamıyoruz, yenisiyle de değiştiremiyoruz. Sizin için bir adet ücretsiz yıllık bakım verelim, konu kapansın dedi. Biz de bunu kabul etmedik. Akabinde sosyal medya üzerinden bu bir araç, Japon aracı. Japonya'nın Dışişleri Bakanlığı, Japonya'nın Ankara Büyükelçiliği, aracın üretim fabrikasının bulunduğu Macaristan, hepsiyle iletişime geçtik. Ve aldığımız en son nihai yanıt maalesef siz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıymışsınız. Bir Avrupa Birliği ülkesi veya ABD ülkesinde yaşamıyorsunuz. Türk ortaklarımız bize bilgi verdi. Ülkenizdeki davalar yıllar sürüyormuş. Türk yargısından bol şanslar. Bizi de bir daha rahatsız etmeyin dediler ve bizi engellediler.
Durum böyle olunca tabii bir Türkiye vatandaşı olarak bizim zorumuza gitti. Akabinde başka ülkelerdeki insanlarla da iletişime geçtik. Üçüncü sınıf ülke olarak görülen Asya'dan, Latin Amerika'dan ülke insanlar da bize benim aracımda da bu konu var dedi. Avrupa konumlu aracın aynı gruplarına sorduk. Oradaki insanlardan bir tanesi bile benim aracımda da var demedi. Bu da markanın 3. sınıf ülke gördükleri yerlere sevkiyat araçlarında defolu parçaları kullandıklarının bir ispatıydı. Yargı süreçlerinin çok uzun olduğunu anlayınca tüketici hakem heyetine başvurduk. Tüketici hakem heyetinden bir tazminat kazandık. Tüketici hakem heyetinin kararında zaten bilirkişi atamıştı. Bilirkişi de inceledi. Bunun tamamen üretim hatası olduğunu tespit etti ve paslanmaların derinliğine gittiğini ve bize bir tazminat hükmetti. Ve akabinde biz tazminatımızı almak için başvurduk firmaya. Firmada, markada bizi davaya verdi. Mahkemeye itiraz edebiliyorlar ve mahkeme süreci başladı. Mahkeme süreçlerinde tek delilleri, tek itirazları şuydu. Bu tamamen bir tüketici hatasıdır. Kendi ıslatmış, bizim üzerimizden para kazanmaya çalışıyor. Bizim servis kayıtlarımız var, bunun delillerini vereceğiz dediler. Biz de bunun üzerine kendi bayilerindeki satışta olan sıfır araçları gezdik. Daha geçen aya kadar mahkemeye bunun hepsinin delillerini koyduk ve bu markanın en üst model bütün araçların hepsi paslıydı. Hatta tanıtım araçları da dahil. Bunu da mahkemeye delil olarak koyduk. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yargı erki ve vatandaşlarını 3. sınıf ülke gören bu zihniyete karşı şu an bir hukuk mücadelesi veriyoruz. Davamız Ocak ayında. Ben bir avukat tutmadım. Karşı tarafın toplamda 8 avukatı var. Ben tüm süreci kendim takip ediyorum. Hatta bu marka bizi daha sonra aradı. Dedi ki size sizin koltuklarınızı yenisiyle değiştirelim. Bu dava sürecini kapatalım. Biz mahkeme masraflarının hepsini karşılayacağız. Biz kabul etmedik. İkinci kez bir daha bu şirketin baş hukukçusu aradı. Dedi ki sizin hem koltuklarınızı değiştirelim hem de size tazminat verelim ve sizin koltuklarınızı söküp fabrikaya gönderelim, incelesinler. Ben de kendilerine şunu dedim. Benim aracımdaki koltukları sökmenize gerek yok. Bayinizde satılan mahkemeye koyduğum delilleri siz de görüyorsunuz. O bayilerizdeki sıfır araçlardan koltukları sökün, fabrikaya gönderin. Var. Çarpışma paslandı. Ve bu onlar Euro değil, Global NCAP.
Euro NCAP'te yani.
Metal aksatan bir şey pas. Ve metal aksattığı için hava yastıkları ve emniyet kemerleri bağlantılarını tehlikeye atıyor.
Tabii ki.
Ya bekle şeyim de yok yani. Ne diyeyim? Çocuk sunrooflu istiyor diyor. O zamanlar bulabildiğimiz tek model. Yani problem olduğunu yani şu
Araba deniyor yani.
insanına göre muamele diyor işte.